Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kütübisten Esbab-ı Nüzule dair bölümünden Hud suresini okuyoruz. 659. hadis okuyoruz. İbn Abbas radıyallahu anh anlatıyor. Ebu Bekir radıyallahu anh, ey Allah'ın Resulü, saçların ağardı, yaşlandın dedi. Resulullah aleyhisselam beni Hud, Vaka, Mursalat, Amma Yeteselûn ve İzâ Şemsü Kuvvet sureleri ihtiyatı cevabını verdi. 660. hadis okuyoruz. İbn Abbas radıyallahu anh anlattığına göre kendisine Cenab-ı Hakk'ın şu ayeti soruldu. Bilin ki onlar Kur'an okurken gizlenmek için iki büklüm olurlar. Bilin ki elbiselerine büründüklerinde bile Allah onların gizlediklerini ve açığa vurduklarını bilir. Çünkü o kalplerde olanı bilendir. Hud suresi 5. ayet. İbn Abbas radıyallahu anh şu açıklama yapmıştır. Bunlar helada soyununca avret mahallerini açıp o manzaraların semaya ulaşmasından, keza hanımlarıyla cinsi mukareret sırasında soyununca çıplak hallerinin semaya ulaşmasından korkup haya duyan, bu yüzden kendilerine sıkıntı veren kimseler hakkında nazil olmuştur. 661. hadis okuyoruz. Ebu Musa el-Eş'ari radıyallahu anh anlatıyor. Resul-i Ekrem aleyhisselam buyurdular ki, Allah Teala zalime biraz fırsat tanır ama bir de yakalandı mı artık paçayı kurtarmaz. Sonra da şu ayet okudular. Allah kasabaların zalim halkını yakalayınca böyle yakalar, yakalanması da şiddetli ve elimdir. Hud suresi 102. ayet. Tirmizi rivayetinde fırsat tanır değil, mühlet tanır olması muhtemeldir demiştir. 662. hadis okuyoruz. İbn-i Mesud radıyallahu anh anlatıyor. Bir adam gelerek, ey Allah'ın Resulü, ben şehrin öbür tarafında bir kadına elledim, cima yapmaksızın onunla nefsimi tatmin ettim ve işte ben buradayım. İstediğin cezayı ver dedi. Ömer radıyallahu anh atılarak, Allah seni örtmüş, keşke sen de kendini örtüp açıklamasaydın dedi. Resulullah Aleyhisselam hiçbir cevap vermedi. Adam kalkıp gitti. Resulullah Aleyhisselam peşine bir adam göndererek onu çağırtıp şu ayet okudu. Gündüzün iki ucunda ve gecenin gündüze yakın zamanlarında namaz kıl. Doğrusu iyilikler kötülükleri giderir. Bu öğüt kabul edenlere bir öğüttür. Hud suresi 14. ayet. Bunun üzerine bir adam, ey Allah'ın Resulü, bu hüküm sadece soru sahibi için mi, başkasına şamil mi diye sordu. Resulullah Aleyhisselam herkes için cevabını verdi. Evet, yani bu günah işle sonra git namaz kıl değil. Ama hata ettin ve kalpten pişman oldun, namazla inşallah kurtulursun. Velhamdülillah.